Kızılay yetkilileri Ordu'da kan bağışının geçen yıla oranla büyük bir düşüş yaşandığına dikkat çekmişti. Ordu Tabip Odası Başkanı uzman doktor Ali Coşkun ameliyatların ertelenebileceğini hatırlatarak vatandaşlara kan bağışı yapmaları çağrısında bulundu.
Bilindiği gibi vatandaşlarımız için, hastalarımız için ülkemizde kan tedarikçi durumundaki tek kurum Türk Kızılay'dır, Kızılay'dır.
Ordu Kızılay Kan Bağış Merkezleri gönüllü bağışçılarını bekliyor.
Kızılay'ın yetkilileriyle yaptığımız görüşmelerde maalesef son aylarda kan bağışının yok denecek kadar azaldığı, kritik seviyenin de kan düzeylerinin, kan stoklarının altına düştüğünü bizlere bildirdiler.
Kan stoklarında geçen yıla oranla %50'den fazla düşüşün yaşandığı Ordu'da kan bağış merkezlerinde stoklar yeterli bağışçı bulunamaması nedeniyle her geçen gün düşmeye devam ediyor. Kan stoklarının kritik seviyenin altına düştüğüne dikkat çeken yetkililerdense uyarılar gelmeye devam ediyor. Eğer yeterli seviyeye ulaşılmazsa tedaviler ve ameliyatlar için ertelenme tehlikesi kapıda.
Bu çok önemli ve tehlikeli bir durumdur. Çünkü hepimizin hastaları, hepimizin yakınları, ameliyata girecek hastalar kan tedavisine ihtiyaç duymaktadırlar. Belki bu kan tedariki yeterince olmadığından ameliyatları, belki de aciliyetleri ertelenmek durumunda kalmaktadır. Dolayısıyla böyle bir şeye asla meydan vermemek lazım. Tüm vatandaşlara çağrımızdır. Lütfen Kızılay'ımıza kan verin. Bu önemli bir çağrıdır.
Ordu Tabip Odası Başkanı uzman Doktor Ali Coşkun ameliyatların ertelenebileceğini hatırlatarak vatandaşlara kan bağışı yapın çağrısında bulundu. 31 Ağustos'ta Ordu'da düzenlenecek kampanyaya davet etti.
Yarın sizin hastanız ameliyat bekleyebilir veya kana ihtiyaç olabilir. Kan tedarikleri eğer yeterince olmazsa bu tedaviler geri kalacaktır. Önümüzdeki Perşembe günü ben de Ordu Sağlık Müdürlüğü önünde Kızılay Çadırı'nın orada olacağım. İnşallah kan vereceğim. Öğlen arası saat 12 ile 1 arası kan vermeyi düşünüyorum. Böylece bütün vatandaşları hem Köprübaşı Meydanı'nda kurulmuş olan kan alma istasyonuna hem de Perşembe günü Sağlık Müdürlüğü'nde kurulacak olan 12 ile 1 arası ve daha diğer zamanlarda kurulacak olan kan istasyonuna kan vermeye davet ediyorum. Bu kanları eğer biz tedarik etmezsek kimse başka bir yerden bize tedarik vermezler. Dolayısıyla kendi kanımızı kendimizin üretmesi lazım. Bu kan tedariki kendi yakınlarımız için, kendi hastalarımız için olabilir. Bunu hiç akıldan çıkarmayalım. Tüm vatandaşlarımızı önemle, dikkatle kan vermeye çağırıyorum. Lütfen bu çağrıma kulak verin.